Allah'ım hayır. Yapma Alfa. <laughs> Duydu. <laughs> Duydu. Kim aldı? Ali al beni. Ali al beni. Helikopter istiyorum, al beni.
Neredesin?
Sen neredesin?
Geliyorum.
Ne taraftan geliyor?
Lan sen <laughs> neredesin?
Ali neredesin?
Ha çık önüne, çık önüne gel.
Basık tutuyorum E'ye. Kalk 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 kalk.
A'ya gidiyorum.
Götür götür götür. Kitle vuracaksa söyle.
Heli geliyor. Atacağım seni, öleceksin.
Vuracaksa söyle.
Atla atla atla, sen atla. Ben alacağım heliyi.
Oğlum neredeyiz lan? Nereye kuruyoruz bunu?
Heliyi aldım, heli düştü.
Tamam tamam tamam. Patlat şey kurdum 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 kurdum.
Lan ne oldu? Denge için beni taşıdı.
Ne?
Denge için beni taşıdı, karşı takıma attı. Çin'e attı.
Çözmeyin lan. Çözdürmeyin. Karşıya mı attı? Sıçtık. Ali şöyle alt tap yapıyorum, çaktırmadan panelden alıyorum seni. Ses etme. Patladı mı? 1-1 durum.
Atladı.
Bizim iniş noktası da iyi değil ya. Bak abi bak, kral gibi ya. ACWR çatır çatır vuruyor. Sol taraf iyi mi bizim? Of. Şu çatıda biri var ya. Head gitti ona, head gitti ona.
Ölecek.
Head gitti ona.
Çatı düştü, çatı düştü, çatı düştü.
GG. Abo atlıyorlar Ali. Havada road kill yap.
Ulan herkes iniyor havadan, bu ne?
Havada road kill yap Ali.
Helikopter de var, Stinger atan da var.
Ah be, var ya bir mermi daha değse öldürecektim onu. Bomba çıktı.
Kaçıyorum az.
Bot bizden mi? Değil.
Bot geliyor, heli de gelecek.
Ali giriyorum ben bombaya.
Heli geliyor şu an, çok zamanlama kötü.
Abo. Binanın içindeler mi acaba? Bu taraftan adam gelebilir. Alabilecek misin bombacıyı?
Hayır. Şu an bot da bana sıkıyor, heli de bana sıkıyor.
Tamam, bir tane şey bulduk biz burada. Jet ski bulduk. Onu cukkalayabilirsek. Bıçakla lan, bıçakla bıçakla.
Tamam, heliyi aldım.
Bıçaklayın arkadaşlar. Bıçaklayın. Bıçaklayın. Bak rehber çekiyoruz burada. Allah kaçın kaçın, boş verin. Allah bu ne lan?
Ah bot düştü ulan, helal ya.
Yemin ediyorum o kadar kalabalıktı ki bizimkilerle düşman takımını karıştırdım. Küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Erdoğan. Etme, ban yersin.
İçeriden beni küfür etmem için uyardılar.
Abi elektrik. Aman Mustafa aman, bana o cümleyi okutmayın sakın. Elektrikle ilgili bir cümle okutmayın.
Yemin ediyorum botun gunner'ı gibiyim. Öleceğiz ama. Bence gayet iyiydi ya. Kaç kişi vurdum? Anam bombacı bizde.
Bot bizde mi? Bot kimde?
Koş koş, senin için kendimi feda ediyorum.
Bombacı gel.
Al heli heli heli, al onu, al al al.
Bombacı gel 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 gel.
Yer var mı? Damn son. Trailer gibi oldu yemin ediyorum.
Atacağım atacağım. Atla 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 atla.
Atla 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 atla.
Heli kalktıysa spotlayayım.
Kur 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 kur. Kur. Helal Baha. Yatın şimdi.
Heli kalkmış. Mı?
Gelen var mı?
Kalkmamış.
Dur bakayım. Aa, o sniper var, sniper var.
Heli spotladım, heli geliyor.
Sniper var o tarafta.
Heli geliyor heli.
Abi GG. Patladık. <laughs> Benim ayağı gördünüz mü? Havaya kalktı. Allah, bot geliyor, bot geliyor.
Şu heliyi bana versen Charlotte.
Dönün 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 dönün. Çıkıyorum. Bırakın lan.
Aa verecek lan adam.
Son golü ben atacağım. Bırakın. Bırakın. Koruyun beni.
Bismillah aldım heliyi hadi.
Destekleyin beni. Kurdum.
Destek istiyorum.
Destek istiyorum sizden. Allah. Oğlum nereye kaçacağımı bilemiyorum. Patla artık. Ölmeyeceğim. Bıçak yedim.
Oo patladı.
<laughs> Patladı. Bıçak yedim, patladı. Hayvan gibi bağırdım. Kulaklık kullanan arkadaşları bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Güzeldi, güzel. Az önce duymadıysanız eğer Battlefield 4'e bundan sonra gelecek olan bütün içerikler ücretsiz olacak arkadaşlar. Dıptıs dıptıs. Rus muyuz biz? Çiniz ya. Çan çin çonuz şu anda.
Bomba düştü.
Okay my friends. Ali,
Davay.
can you speak English with Russian accent?
Yes, I can, I guess.
I said Russian accent, don't fucking English accent.
<laughs> I just said American accent, you know.
American, what American? I hate Americans. Oh my fucking god! Durun durun, yanlış oldu. Oh my god. O Rus soğukluğu kanka. Eksi 20 derece yiyorsun ya. Oh my god.
Şu an eğim alamıyorum. <laughs>
I shot the heli with my RPG. No, my smoke. I hate smoke. I like RPG. Because we made it. <laughs> Atlıyorum. Dead from above. Deagle yapma. Evet be. İşte bu. İşte bu Deagle. FPS drop olduğu anda Deagle'la adam vurdum ya.
Ha, adam bana heliyi verecek de ben uçamam.
285 kişi olduk. Son 15 kişi arkadaşlar.
Aa Gunner geldi.
300 olacak mıyız? Yayına gelmeyenler çok şey kaçırıyor. Adam gördüm zannettim. Obliteration hakikaten güzel modmuş ya. Niye hiç server yok acaba?
Conquest bu kadar zevkli geçmiyor. Aman ya Rabbi. Neler yapıyorum Deagle'la. Efe. Tamir etsek mi ki? Lan! Allah kahretmesin Musti, niye indin? <laughs>
Anda aha anda öldüm.
Tüple patlattım arkadaşlar. Ne diyordu Tahir buna? Tüple tank patlattım.
Hmm. <laughs>
Bir de havada adam vurayım. Vallahi vurdum tam MLG. Aha sıçtık.
Oha.
Yusuf çık vur, çık vur. Vurursun.
Tek atıyor adam ya.
Tek mermim var, tek mermim var.
Allah be! Oğlum yeni mi söylüyorsun ya?
Bu adam tek atıyor zaten.
Yeni mi söylüyorsun?
Abi chat'tekilerin hatası.
Hiç görmedim.
Niye söylemiyorsunuz adama <laughs> mermisi yok diye?
Ne güzel clutchlıyordum ya. Ben yine uzun. Yok ya MLG.
Ben B'ye gidiyorum.
MLG yazmayın arkadaşlar. MLG değildi. İnanmıştı.
Olabilirdi ama.
Olsun la ekoyalım.
İnanmıştı aynen.
AWP var bir tane.
Oo işte böyle. <laughs>
Al, al işte bu MLG'ydi.
Bomba AWP.
Girecek misin?
Bak.
AWP'sini ben alayım hemen. Abi, bir tane daha var, bir tane daha var.
Mor. Çok flashlayayım mı? Flashladım, gir.
Biri shortta duruyor.
Aldım. Bir tane daha var.
Nerede? Flashlıyorum.
Solda, kapının solunda.
Ben adama söyledim short diye.
At.
A boşalmış.
Allah seni vurdum galiba.
Helal be.
Lan yardım.
Adamların eğimlerini bozdum ha. C4 düştü.
Nerede öbürü?
Nerede?
Mid'de galiba.
Ping var bende ya şu an, bir dakika ayarlayacağım.
İşte budur Ali.
Öldü öldü öldü.
Güzel oynadık.
Var ya. <laughs> Müthiş oynadık ha.
Güzel oynadık. AK isteyen var mı?